Merhaba arkadaşlar. Hızlı ve Öfkeli Hobbs ve Shaw'u az önce izledim. Dwayne Johnson, Jason Statham başrolde. Aksiyon komedi türünde karşımıza çıkan bu film ne aksiyonu ne de komediyi bana tam olarak veremedi. Kavga sahneleri çok sıradandı. Yıllarca o tür kavga sahnelerini zaten izledim. Özellikle kendi adıma diyorum. Çünkü bu düşünceler tamamıyla benim fikrim. Belki sizler çok beğenmiş olabilirsiniz. Film mantık hatalarıyla doluydu. Özellikle helikopteri zapt etme çabası. Her şeye rağmen film eğlendiriciydi. Sinemadan mutlu bir şekilde ayrıldım. Benim bu filme puanım on üzerinden beş. Sizin bu filme puanınız kaçtır?